Ligde katılım gösteren bütün takımlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evlatlarımızın gözlerinden öpüyorum. Her zaman söyledik, Adana'da bütün takımlarımız şampiyon. Tabii ki emekleri fazla olan takımlarımız var. Ben hem Adana Demirspor Kulübümüzü hem de Yüreğir Atakent Spor Kulübümüzü alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Hepinizin emeğine sağlık.
Eyvallah.
Bugün ilk madalyamızı hakem arkadaşlarımızdan başlayacağız. Bir alkış da onlara rica ediyorum. Hakem arkadaşlarımıza. Ondan sonra Adana Demirspor ve Adana Spor'la başlayacağız. Yüreğir Atakent'le başlayacağız. Kaptanları en sonda alacağız, tamam mı?
Sonra ver abi ona. Abi ona sonra ver. Ben onu kozana götürürüm.
Abi gel sen. Var mı?
Bunu hakem arkadaş.
Evet çok da tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Araya mı? Gel araya gel abi. Gel bak Feyzi abi araya. İyi mi abi? Evet. Arkadaş hemen gidebiliriz. Beklemeyin. Hocam. Buyurun hep beraber.
Biraz geri çıkalım.
Çocuklar şöyle bir dönelim.
Tamam çıkalım.
Gel abi sen de. Gel şöyle öne gel, öne gel, öne gel, öne gel. Hadi bak. Hadi.
Tek sıra, tek sıra ama. Tek sıra alkışla, tek sıra. Kaptan nerede? Kaptan. Hüseyin. Hüseyin Ölmez. Hüseyin Ölmez. Gel buraya.
Hacı gel buraya hacı. Hacı gel buraya.
Hadi alkışla, alkışla, alkışla. Alkışla oğlum.
Gel alanlar gel, alanlar gel, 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 gel. Tebrik ediyorum.
En büyük kaptan bizim kaptan.
Gel, seni tebrik ediyorum. Gel sırayla gel, gel sırayla. Tebrik ediyorum.
Geç, geç, geç. Oğlum kral topçudan al, belki topçu olur.
Gel sen de gel.
Hadi. Ömer'inki nerede?
Ömer babaya.
Tamam, bize gerek yok.
Bir hoca gelsin hoca, bir hoca, tek hoca.
Bize gerek yok. Bize gerek yok.
Nerede Selim abi?
Selim Hoca ben takayım.
Sana yok Selim abi, yok sana yok.
Selim Hoca ben takayım ben.
Sana yok oğlum.
Ben takayım ben. Ben takayım. Selim Hoca nerede? Dur ben takayım.
Başkan burada.
Ben takacağım.
Selim hocam burada. Selim hocam.
Selim Hoca nerede?
Selim Hoca. Lan oğlum şu Mahmut'a bir alkış var. Bir alkış var.
Gel kaptan, gel bakayım.
Başkanım. Gel gel herkes gel. Gel gel.
Gel yanıma. Hadi yola şuraya otur. Önce resim alacağım.
Evet, sen de geç.
Gel gel. Gel gel yanıma.
Geç öne geç, öne geç. Ben
O tarafa dön, otur. O tarafa dön.
Otur.
Çök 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 çök. Önce bir resim, aile resmi.
Geç
geç. Gir ha.
Evet, buyurun. Herkes girebilir.
Evet, evet, evet. Abi önümden çekil. Yiğit, Yiğit öne geç. Yiğit öne geç. Yiğit öne geç. Evet.
Evet, gel bakayım. En iyi bağıran kim? Gel bakayım.
Ben.
Gel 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 gel.
Hocam.
Gelin hepiniz hepiniz.
Hadi gel, hadi gel.
Evet, kalkın ayağa. Ayağa kalksın, gel.
Evet.